İşte bir gün daha bitiyor. Ve ben hala seni özlüyorum. Dilimde bir şarkı, aklımda, yüreğimde, kalbimdesin. Zaman mıydı acımın ilacı, bilmiyorum ama çocukluğumun en güzel yanıydı. Uğur böceklerinin uğur getireceğine inanmak. Ama zaman, ama hayat umutlarımı da bitirdi düşlerimi de. Gülüşlerim tükendi gidenin ardından, Kızgın bir ok gibi deldi geçti yüreğimi. Cam kırığı gibidir bazı cümleler, Ağzıma dolar, sussam acıtıyor, Konuşsam kanatıyor, işte kanatıyor. Ey benim deli yüreğim, Deli Boran'ım Kaç yaşındaydın Hani oynatırdın ya dağları yerinden Öyle umut vardı içimde Ne oldu umuduma Seni görünce titreyen kalbim şahittir ki Haksızlık ettin bana Ve öyle bir yere getirdin ki beni Gezemediğimiz bir sokak vardı Gerçekleştiremediğimiz düşlerimiz vardı söyleyemediğim cümlelerim vardı. Şimdilerde ise ne gidebiliyor ne de kalabiliyorum işte. Hani uğur getirecekti uğur böcekleri. Hani masallar hep mutlu bitecekti. Öyle inanmıştık ya, öyle bilmiştik bir sevdayı. Hani anlatacaktın, hani dökülecekti dilinden en güzel sevda sözcükleri. Hani dökülecek yüreğinden hissettiğim sevgi? Hani dökülecekti gözlerinden aşkımızın rengi söylesene? Masalımsı olurmuş bazı sevdalar. Ama sen öyle bir bıraktın ki beni gecenin zifiri karanlığında kızmıyorum sana. Şimdi bir masal anlat bana ama sonu mutlu biten. Bir kıvılcım var içimde Gecelere takılıyor Yalnızlığı yaşıyorum Duvardan duvara çarpıyorum adına yıkırarak Kırmızıya boyuyorum Duvarları yumruklayarak Fıtratımda var Esarete baş kaldırmak Herkes masa başında oturur yazar Bense yokluğuna Çılgınca kafa tutarım. O yüzden beni diğer şairlerle bir tutma Biraz çılgınlık var benim fıtratımda Herkes oturduğu yerden döker içini kağıda Sadece benim gibi olanı Benim gibi deli olanı Aykırı aykırı duvarlara yazar kanıyla Sen gidince daha çok derildim Kana bulaştı kağıdım kalemim Gel gör sensiz ne haldeyim Senden çok kendimi kaybettim Neden sen uzaktan sevmek zorundayım Neden yanında olamıyorum Gözlerine bakamıyorum Elini tutamıyorum Neden bu aşkı tek başıma yaşıyorum Senden başkasını görmüyor gözlerim Neden gündüzümde gecemdesin Neden konuşmaz dilin Anlat bana ne olur Uğur getirdiğine inandığımız uğur böceklerini mutlu biten masalları Anlatsana şimdi bunu, anlat Bu şehirde sokak lambaları yandığında Sadece onun sesini duyarsınız Can bestekar, can bestekar Aziz Şan, Haziz Şan.